Evet. İstiridyeleri de ilave edersin sonra.
Tamamdır Sibel Hanım.
Biraz mantar da.
Sibel,
Fırat. Avukatla konuşabildin mi?
biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii ofisime geçelim.
Nazlı'ya 16 yaşında birini öldürdüğümü söyledin mi?
Kim söyledi bunu?
Cemil.
Cemil mi? Artık Cemil'in lafıyla mı suçlar oldun beni Fırat? Bütün o yaptığı kötülüklerden sonra ona mı inanıyorsun?
Ona inansaydım burada olmazdım. Hala soruma cevap alamadım.
Tabii ki ben yapmadım. Neden böyle bir şey yapayım ki hem?
Nazlı ile beni ayırmak için olabilir mi? Beni hala sevdiğin için olabilir mi? Ya niye hala yok öyle bir şey diyemiyorsun?
Bak Fırat, seni sevdim, inkar etmiyorum ve hala da çok seviyorum. Ama bunun bir bıçak gibi birdenbire kesilmesi garip olurdu zaten, değil mi? Ben artık sadece senin mutlu olmanı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ama benden şüpheleniyor olman, beni sorguluyor olman ne kadar üzücü ya.
Sana inanmak istiyorum Sibel.
Bak Nazlı için elimden ne gelirse yaptım. Daha kendimi kanıtlamak için ne yapmam lazım? Allah kahretsin, sana aşık olmayı istiyorum mu zannediyorsun ha? Ya da bu karşılıksız aşk acısının bana zevk verdiğini mi? Daha ne yapmamı istiyorsun Fırat? Ben daha ne yapabilirim? Söyle yapayım.
Peki öyle olsun. Özür dilerim Sibel. Belki de yakınımda olmana izin vererek sana daha fazla kötülük ettim. Benden uzak kalarak beni daha kolay unutursun. Hayatına daha kolay devam edersin.
Asla. Bak, sen benim hayatımda güvendiğim ve değer verdiğim tek insansın, tamam mı? Arkadaşım olarak hayatıma devam etmeni istiyorum. Eğer beni sensiz bırakırsan bana en büyük kötülüğü yapmış olursun.
Ben Nazlı ile evlenmeye karar verdim. Bu her ihtiyacın olduğunda yanında olamayacağım anlamına geliyor. Hepimiz için en doğrusu bu. Sorunlarını kendi başına çözmeyi öğrenmelisin. Cemil'le anlaş. Sen güçlü bir kadınsın, bana ihtiyacın yok. Eğer istersen sana borç verebilirim. Ama hayatını toptan düzeltmemi bekleme benden. Tamam?
Allah kahretsin.
Affet beni anne. Ama elimde değil. Böyle hissediyorum, ne yapayım?
Asıl sen beni affet kızım. Seni koruyamadım. Seni korumakta çok geciktim. Gözümün önündekini göremedim. Ama o Fırat belası, o Fırat Efendi'ye bir şans vermek istiyorum. Onu tanımak ve ona güvenmek için.
Gerçekten mi? Anne? Anne seni çok seviyorum. Anne çok teşekkür ederim.
Madde 19. Kadınlar erkeklerle duygusal güçlü bir bağ kurmak isterler. Yani bir erkeğin kadına anlayışlı, nazik davrana...
İffet yemin ediyorum bak tükendim. Vallahi bittim ya. Ya bu kadınlar ne kadar çok şey istiyormuş say say bitmedi arkadaş ya. Siz ne dertli ne çileli bir cinsmişsiniz be.
Aa Saltuk, sen şimdiden isyan bayrağını açtın. Bak böyle olmaz. Böyle yaparsan bu ilişki başlamadan biter, haberin olsun.
Ne? Ya alt tarafı birer çay içip birbirimizi tanıyacaktık ya. Saçmalama, ne ilişkisi?
Nasıl ya? Sen ciddi değil misin?
Ya yok, ciddiyim tabii. Ama yani ilk günden yani verdin beynime beynime. Allah Allah ya. Tamam gençsin. Evet güzelsin. Maşallah kültür mantarı gibisin ama yani bittim İffet. Yani hep kadın hakkı, kadın hakkı, erkeklerin de bir hakkı var ya. Hakkı diye erkek ismi var Allah'ını seversen.
Hey, yaptın mı bunu Saltuk? Allah aşkına gözüme gözükme.
Ne yaptım kızım ben?
İlkokul 3 esprisi be bu. Kadın hakkı yoktur, hakkı erkektir diye. Vallahi ben gidiyorum.
Saçmalama İffet, otur şuraya, nereye?
Yok yok, benim bu espriyi unutmam yüzyıllar alır. Seni ben birkaç yüzyıl görmesem daha iyi.
İyi. Git. Hadi git bakayım. Allah Allah. Sen zaten bu kafayla çok beklersin beyaz atlı prensi.
Aa, ben beyaz atlı prensimi değil ki beyaz yatlı prensimi arıyorum. Asıl sen çok beklersin.
Hadi iyi.
Hatice?
Fırat Bey, hayırdır bu saatte evdesiniz?
Ece evde yok mu?
Yok, arkadaşlarıyla buluşacakmış, az evvel çıktı.
Annemin nişan yüzüğünü soracaktım sana. Diğer evde annemin odasına baktım da bulamadım.
Ben onları buradaki odasına bıraktım Fırat Bey.
Sağ ol.
Bak bunları örüp çekmecene koydum. Belki görürsün de kafana dank eder diye. Allah'ın izniyle bir evlensen, çoluk çocuğa karışsan benim de gönlüm rahat etse artık fena mı olur?
Keşke yanımda olsaydın anacığım. Keşke Nazlı'yı sen de tanısaydın. Eminim gelinini çok severdin. Ben de tam seni arayacaktım.
Fırat, seni görmem lazım. Şirkete geliyorum şimdi.
Annene kötü bir şey olmadı değil mi? Rahatsız demiştin.
Yok yok, merak etme, annem gayet iyi.
Tamam da ne oldu, sesin heyecanlı geliyor.
Gelince her şeyi anlatacağım. O yüzden bir an önce buluşmamız lazım.
Güzel, benim de sana bir sürprizim var. Şimdi dışarıdayım, şirkete geliyorum.